Size 2 sene önce tanışmış olduğum, 35 kilo vermiş olduğum bir kürle geldim. Bir kaşık granül kahveye şöyle limon sıkıyoruz. Yarım limonu ben böyle ikisine birden sıkıyorum. Üzerine de su döküyorum. Arkadaşlar, bu kür sosyal medyada bu sıralar çok fazla konuşuluyor. Yok şöyle kilo verdiriliyor, yok böyle kilo verdiriyor diye. Kesinlikle öyle jet bir şekilde kilo veremiyorsunuz. Ben günlük 1500 kalorilik anaerobik hareketlerle mesela nasıl söyleyeyim, her gün 2 saate yakın yapıyor. Ama ilk başladığım zamanlarda 2 saati de geçiyordu yaptığım spor. 2000-2500 kalori yakıyordum mesela. Bir kalkıyordum sabah saat 8'de 12'ye kadar. 12 ile 1 arasını kahvaltıya ve dinlenmeye ayırıyordum. 1'den 4'e kadar. Çünkü bende kansızlık var. 52-53 kilolardan 118 kilolara kadar çıkmıştım. Bundan dolayı da böyle bir dedim artık bu ilaçlar beni kilo aldırıyor, rahatsız ediyor, nefes darlığı yapıyor, uyuyamıyorsunuz. Çözüm bulmam lazım. Sonra internette bu videoyu anlatan yabancı bir doktorla karşılaştım. Deneyeyim dedim, ne kaybedeceğim dedim. İşte dediğim gibi sabah kahvaltılarını ben pek yapmıyorum. Ama akşam pastamı, böreğimi, çöreğimi, her şeyimi yiyorum. Hiçbir şeyden kısmıyorum. Boğazımı tutamıyorum çünkü açık söylemek gerekirse. Ama mutlaka sporumu her gün istikrarlı bir şekilde yapıyorum. Asla şaşmıyorum. Çünkü bunu ben de paylaşmak istedim. İnternette işte jet zayıflatıyor, şöyle yapıyor, böyle. Hepsi külliyen yalan. Bunu yapacaksınız. Sporunuzu yapacaksınız. En azından günde bir öğününüzden feragat edeceksiniz. Ondan sonrası zaten kolay. Her şey kafada bitiyorlar ya.